Tüm özel günlerde olduğu gibi bugün de Çorum Şehitliği'nde hüzün hakimdi. Şehit aileleri bugün kutlanan Babalar Günü nedeniyle şehitliği ziyaret ettiler. Şehitlerimizin mezarları başında dualar eden şehit yakınlarının bugün de hüzünlü oldukları gözlendi. Öyle ki yirmi üç Kasım iki bin on sekiz tarihinde hain terör örgütü tarafından şehit edilen hemşerimiz Muhammet Çoban'ın eşi Muazzez Çoban'ın mezar taşına sarıldığı anlar ve mezar üzerine bıraktığı mektubu yürekleri dağladı.